Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup burada çıkan zile tıklayarak bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göre işaretleyip kaydedip basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elşad, bugün sizlerle stres çarkını nereden, yani çok ucuza e, nereden alabilirsiniz e, diye bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar hemen uzatmadan ilk ürünümüze geçelim. Burada gördüğünüz gibi ilk ürünümüz böyle stres çarkı. Gerçekten arkadaşlar efsane bir evet, stres çarkı, gördüğünüz gibi bu. Yani ben çok beğendim ben bunu. E, şu anlık arkadaşlar günün fiyatı, yani bugün elli faiz indirimde ve yirmi dört T L değil on iki T L on kuruş alabilirsiniz. Ve arkadaşlar e, kargo ücretsiz. Yani aldığınız gün adresinize getiriyorlar. Ücretsiz kargo. Ve arkadaşlar buradan da e, stres çarkı hand spinner nasıl döndürülür, ne işe yarar e, diye bir video var. İzleyebilirsiniz bunu da. Ben göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar genel duruşu, yani çok iyi bir stres çarkı. Bakın e, bu arada YouTube'dan arama kısmından arkadaşlar bulabilirsiniz. E, stres çarkı ile nasıl özel hareketler falan, güzel hareketler bulabilirsiniz. E, şimdi bunu izleyelim bir. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar gerçekten. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci ürünümüze geçelim. İkinci ürünümüz böyle stres çarkı hand spinner metal rulmanlı denge çark anti stres. Bu da kırk günlük, bugün arkadaşlar kırk beş faiz indirimde ve yirmi dokuz T L değil, yirmi dokuz mu aynen, on beş T L doksan dört sente e, alabilirsiniz. Ve ücretsiz e, aynı gün kargo, bunda da öyle arkadaşlar. Ve böyle e, renklileri de var gördüğünüz gibi. Hangisini beğendinizse alabilirsiniz. Buradan hemen aldım ve sepete tıklayarak. Şimdi arkadaşlar hemen e, üçüncü ürünümüze geçelim. Üçüncü ürünümüz gördüğünüz gibi yine bir efsane e, stres çarkı, Batman stres çarkı arkadaşlar. E, gerçekten bu da e, çok güzel bir e, ürün arkadaşlar ve bugün bu da indirimde ve e, kırk T L değil yirmi dört T L doksan kuruşa alabilirsiniz. kırk sekiz adet stokta gördüğünüz üzere. Kategoriler spinner stok kodu Batman. Böyle yakından gösterelim arkadaşlar. Yani bu da çok iyi. Yani çok güzel yani. Diğerlerine baktığımızda arkadaşlar bu onlardan daha pahalı. Aynen. Yani bir on T L, sekiz T L falan e, aralarında fark var.
Ve bu kadar arkadaşlar. Ve buradan da aşağılardan da e, bunu farklı renklerinde alabilirsiniz. Serhat stres çarkı falan da bulunmakta. E, bu arada bir an bunu göstereyim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar stres çarkı ile nasıl yani fırlatıyorsunuz falan bilgi var. Böyle şeyde geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutuda. Bu arada sarı renkli çok iyi yani. Gö e, gösterişim. Buradan da bakalım kaç kişi sipariş etmiş. üç yüz seksen üç adet satıldı. Yani işte böyle arkadaşlar ürünler alabilirsiniz siz de. Ee, bu videomuzda arkadaşlar sizlere nasıl e, stres çarkı, yani ucuza nasıl stres çarkı ve nereden stres çarkı alabileceğinizi gösterdik. Sağ olun, kendinize bakın. Ee, videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın lütfen. Bu videoya da bir iki yüz like gelirse gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize bakın, bay bay.